Arkadaşlar ikinci bölüm Red Ball 4 oynuyoruz. Kaldığımız yerden başladık. Allah! Helal. Üstü zıp nanik nanik yap geç. Nanik. Hayır ya.
Bak şöyle yapmam lazım. Anladım ben burayı. Şöyle yapacağım.
Kamerayı ben tutuyorum bu arada. Ayarlamasını yapamadık bir şey. Öbürsünü yapmıştık ama.
Geçeyim mi?
Geç geç. Hayır hayır geçeceksin geçeceksin. Atla aşağı. Çık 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 çık.
Bu da çok kolaydı.
Evet bu kolaydı. Kaç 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 kaç. Şimdi ortada dur. Hayır ortada dur. Ortada. Evet bir tanesini aldın. Onu da aldın. Çık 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 çık. Sağ. Oy helal sana.
Yeah.
Ve anam. Aa sağ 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 sağ. Adın aşağı attı. Aa öldük. <laughs> Reklam niye geliyor oğlum? O neymiş?
Arkada gel.
Giysene.
Aa en zor, en şey olan. Bak şunu atacağız. Attık mı atamadık. Ama ilk önce şu yıldızları alalım.
Çarpıyı kaça kadar gelirse o kadar gideceğiz. Şu an 2 dakika oldu.
Aa, orada kalırsa alırım.
Uzaktan çekeceğim arkadaşlar.
Oğlum.
Ekrandan oynuyoruz değil mi Ulaş? Ekranda oynuyoruz. Büyük ekran. Koca ekranda. Ulaş hadi. Her oyunda koca ekran oynuyoruz zaten. Değil mi?
Aa, evet.
Oy! Ben çekiyorum, Ulaş oynuyor.
Tamam.
Ulaş'ı gösteremeyim. Gösteremeyiz Ulaş'ı. Maalesef değil mi?
Gösteremiyor.
Ulaş'ı tanımıyorsunuz. Aa Ulaş'ı tanıyorlar da o.
Beni tanıyor musun? Yüzümü hatırlayın.
Abo.
O ortada zıpla. Ha? Ses gel çocuk bunu <laughs> 2 saat çıkmaya denediler. Bak arada dikenli var, dikenli. Boss'unu da çekeriz bu arada, boss.
Evet, en son
Dördüncü bölüm, beşinci bölümde bitireceğiz bunu bu arada. Şu an ikinci bölümde 69'dayız. O tekte. Oğlum hepsi tekte geçiyor. 70'li bırakalım.
Sapıklar.
70'te bakın.
Burayı çekme. Burayı çek.
Çekmiyorum bunu.
Çekmiyor değil mi?
Kapatayım 2 dakikayı.
Tamam.
Tamam.
Lan oğlum. Sapık izlemeyin. Şimdi sapık. Bilgisayarla göster.
Arkadaşlar 70'li. Lan ne oluyor?
Aa, unuttum lan burayı. Hoppa.
Şöyle oynayabiliriz. İşte
Oo, oo.
şöyle oynayalım mı? Yorumları yazın. Şöyle oynayalım mı? Öbürkü bölümde yorumları yazsınlar. 71'de şöyle oynarız belki.
Lan oğlum. Ya öyle en zorlaştığım yer.
Yani çap.
Hoppa. Anam lan burası çok çok kötüydü. Çok kötü.
Arkadaşlar videomuzun sonuna gelelim artık. 70'ten devam edelim ve